Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapıyoruz? Uzun zamandır istediğim o şeyi göstereceğim size. Uzun zamandır istiyorum. Onu size göstereceğim. Lan. Hı. O yüzden o zaman geçelim mi? Geçelim. Durun. Böyle. Da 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 da. Burada ismi Adaş olan bir tane kuşumuz var. Bir dakika böyle durabilir misiniz? Hadi bakalım içine girelim. Burada üzüm parçası bıraktım. Acaba ne? Aa, korkuyor. Kaçma kızım, kaçma. Durun. Öf. Öf, adaşım erkek bu arada. Ama ablam dedi ne olursa ne olsun. Onun ismi Adaş olacak diye. Hı. Korkuyorum arkadaşlar. Çok saldırgan. Adaş kendisi. Oo, beş. Ta ta takipçilerime akıllı konuş. Senin adın neydi? Adaş değil mi? Evet, şimdi oyuncağına bakalım. İnşallah ısırmaz. Oynadık ya. Bak ben de oynadım bak. Ben de oynadım bak. Bir an telefon bak saldırıyor. Saldırıya geçmiş. Saldırıyor. Herhalde biri geldi arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar kapı çaldı sandım. Ama küçülmüş hala. Hadi bakalım yine açalım. Ama kork. Oğlum kapı sesi geliyor ama bilmiyorum gerçekten de çalıyor mu diye. Oha, iki dakika oldu. Arkadaşlar saldırıyor. Belki böyle alabilirim. Özür dilerim şimdilik. Bu anlar için özür dilerim. Böyle tutmak zorunda kaldım. Ben içindeki üzüm duruyor. Bu üzümün tatlılığı. Burada yemeği, burada oyuncağı. Burada da Adaş. Burada bir tane daha oyuncağı var. Nedense bu herhalde Fenerbahçelidir. Fenerbahçesin yani. Düştü arkadaşlar, düştü. Hadi bakalım. Bugünkü tuşumuz, kuşumuzu tanıttık. Hoşça kalın. Hmm. Bye bye arkadaşlar. Şimdi kuşumuzun fotoğrafıyla bitsin.